Bugün her öğüne, özellikle kahvaltıya çok yakışacak, bizim mutfağımızla benzer tatları içinde bulunduran İspanyol mutfağından bir tarifi değiştirerek hazırlayacağız. Bildiğimiz bir tarif aslında, yumurtalı patatesin süslü hali diyebiliriz. Tortilla yapacağız ama patatesli katmanların arasında kaşar peyniri ve tavuk füme olacak. Peyniri erimiş, dışı kızarmış, lezzetli bir sandviç dilimi gibi gözükecek. Daha fazla bekletmeden tarife geçiyorum. Ama aramıza yeni katılanlar varsa öncelikle hoş geldiniz diyorum ve abone olmanızın bizim için çok değerli olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Abone ol butonu hemen aşağıda. Çok basit malzemelerle hazırlanıyor. Ben patates ve soğanı daha önceden doğradım. 4 tane patatese 5 yumurta kullanıyorum. Bir tane de küçük boya yakın bir soğan kullanıyorum. Gelişi güzel doğrayabilirsiniz. Zaten o gelişi güzel doğramanın sonucundan oluşan harika bir tarif oluyor. Patates ve soğanları doğradığım için ben burada sadece yumurtaları kırıp çırpacağım. Daha sonra ocağa geçeceğiz. Öncelikle 5 adet büyük boy yumurtamızı kaseye kırıyoruz. 1 çay kaşığı tuz ekliyorum. Şimdi çırpıcıyla hava aldırarak bir güzel çırpıyorum. Sarısıyla beyazları birbirine iyice karıştı. Artık ocağa geçebiliriz. Küçük ama derinliği biraz büyük olan tavayı kullanacağım. Şimdi tavanın altını açıyorum. Orta ateşte önce az bir şey tavayı ısıtacağım. Tavamız ısındı. Şimdi yarım çay bardağı sıvı yağını ilave ediyorum. Fazla yağlı oldu diye düşünmeyin. Belli bir kısmını, fazla gelen kısmını süzdüreceğiz. Yağı da çok fazla kızdırmadan patatesleri ekliyorum. Patatesleri ilave ettikten sonra soğanları hiç bekletmeden koyuyoruz. 4 adet büyük boy patatesimiz vardı. Gelişi güzel doğradık. Üzerine de yine gelişi güzel irili ufaklı doğradığımız soğanları ekledik. Şimdi cızır cızır sesler çıkmaya başlıyor. Patatesler şimdiden altın rengi olsun istemiyorum. Çünkü zaten altlı üstü pişireceğiz. O zaman yanma ihtimali olabilir. Şimdi spatula ile ara ara karıştıracağım. Bu noktada istediğimiz tek şey patatesin ve soğanın yumuşaması.
Patatesler ve soğanlar yumuşadı. Hatta arada şöyle bastırarak üzerine çok az püre haline getirdim. İrili ufaklı kestiğimiz için küçük parçalar tabii ki belli bir süre sonra püre haline gelmeye başladı. Diğer büyük parçalar hala duruyor. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Yağını süzdürdükten sonra bir kaseye alacağım. Bir 5-10 dakika kadar oda sıcaklığında bekleteceğim. Ardından yumurtayla birleştireceğim. Patatesler 5-10 dakika kadar bekledi. Şimdi önceden çırptığımız yumurtanın içerisine patatesleri ilave edip karıştıracağız. Patateslerle yumurtanın iyice birbirine karışmasını sağlıyoruz. Yumurta ile patates iyice birbirine karıştı. Tam istediğimiz kıvamda oldu. Hafif sos kıvamında. Patatesin hafif püre olmasından kaynaklanan bir durum. Yumurtanın sarılığı da harca rengini vermiş. Ocağın altını kısıkta açıyorum. Tava biraz ısınacak. Önceden kullandığımız tavayı kullanıyoruz tekrardan. Ben yağını süzdürdüm ve peçeteyle de fazlasını aldım. Şimdi aroma versin diye 2 yemek kaşığı zeytinyağı koyacağım. Tavanın her tarafına gelmesini sağlıyorum. Yağımız ısındı. Şimdi patatesli yumurta harcının yarısını tavaya ilave ediyorum. Sanki bir omlet yapıyormuşuz gibi tavaya güzelce yayalım. Ocağın derecesini 1 dakikalığına yüksek ateş olarak ayarlıyoruz. Üstlü altlı pişireceğimiz için çok yüksek ateşte yapmamamız gerekiyor. Bu sadece tavanın ısınması için yaptığımız bir işlem. Ardından hemen altını kısacağız ve ağır ağır pişireceğiz. Evet, tava ısındı, altını kıstım. Şimdi kolay eriyebilmesi için hemen peynirleri koyacağım. 4 dilim kaşar peyniri, ardından tavuk füme ve tekrar kaşar peyniri olmak üzere kat kat dizeceğim. Tavuk fümeden 4 dilim, kaşar peynirinden de 8 dilim koyuyorum. Son olarak yumurtalı patates karışımıyla üzerini tamamen kaplıyorum. Spatula ile güzelce yayalım. Kısık ateşte 5 dakika kadar pişirelim. Ardından ters çevireceğiz. 5 dakika oldu. Şimdi altını kontrol edeceğim. Şu kenarlarından spatula yardımıyla şöyle hafif yukarı kaldırdığınızda kenarları da kızarmışsa artık ters döndürme vakti. Evet, her tarafına bakıyorum. Şimdi tavadan daha büyük bir tabak alıyorum ve tavanın üzerine koyuyorum. Ardından ters çeviriyorum.
Çok güzel pişmiş. Tam kıvamında kabuk oluşmuş. Şimdi çok hassas bir şekilde diğer yüzünün de pişmesi için tavaya koyuyorum. Tavaya yerleştirdim. Yine 5 dakika kadar pişireceğiz. Tekrardan 5 dakika oldu. Artık pişti. Ocağın altını kapatıyorum. Piştiğini başka bir yolla da anlayabilirsiniz. Üzerine parmağınızla dokunun. Eğer sert bir doku varsa ama içerisi hafif yumuşaksa, fazla değil hafif yumuşaksa artık olmuş demektir. Yumurta tamamıyla pişmiştir. Şimdi artık servis tabağıma alıyorum. Dumanı hala üzerinde. Şimdi dilimleyip peyniri erimeden bir an önce tadına bakalım. Altın rengi dış kabuğuyla yemeden önce görüntüsüyle cezbediyor. Yedikten sonra da o içindeki akışkan peyniri, nemli kıvamı gerçekten basit malzemelerle ne kadar güzel tarifler çıktığını gösteriyor. Bu tarifi mutlaka denemesini istediğiniz ailenizden, arkadaşlarınızdan, sevdiklerinizden biri varsa aşağıdaki paylaş butonundan bu tarifimizi ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere.